Nasıl buldun maçı?
Başlayalım.
Ben yani maçı nasıl bulduğunu genel anlamda.
Ya sıkıcı maçtı.
Hı.
Seyredilmiyor. Bizim ligi seyredemiyorsun yani.
Ondan başlayalım.
Azap oluyor ya. Bir süre sonra azap oluyor yani. Başı azap oluyor. Bir yerinde oynuyorlar. Tabii büyük bölümünde oynayamıyorlar. Üç maç oynaması gerekir büyük takım diyor. Bir maçın yüzde yetmişini oynayamıyorlar. Yani Beşiktaş maçı öyle. Bu maç öyle.
Galatasaray maçı.
Galatasaray maçı. Galatasaray maçı görece bu haftanın iyi, bence iyi maçıydı. Hmm. Bir şey yani aksiyonu boldu. Yani doğru mu oynuyorlar onu bilmiyorum. Yani yedikleri, Fenerbahçe'nin yediği golde darmadağın oluyor takımın savunması, yerleşimi. Herkes bir yerini kaybediyor. Nasıl oluyor bunlar? Yani gol yer tabii takım da. Nasıl oluyor da bu kadar insan yerini kaybediyor? Ona, ona aklım almıyor. Bu kadar antrenman yapıyor. Bu kadar para verip yurt dışından oyuncular getiriliyor. Yani bayağı hatırı sayılır bir hocanın ekibinin antrene ettiği bir takım nasıl oluyor da bu kadar yer yurt kaybediyorlar sahada, alan kaybediyorlar? Ben çok anlayamıyorum yani. Bana anlattı şey antrenmanların biraz sorunlu olduğu yani şeyler. Koşarken oyuncular sakatlanıyor filan. Garip, bana garip geliyor yani. Ben Avrupa'da bazı maçları izlerken böyle koşarken sakatlanan çok nadir görüyorum oyuncu. Bütün bunlar olurken de Ercan Güven yazısındaki gibi hızlanamıyorsun, hızlanamadığın için de çoğalamıyorsun. Yani düşüne taşına paslar, düşüne taşına oyunlar görüyorsun. Ne kimin nereye atması gerektiğini sen televizyonda, sahaya giden sahada görüyorsun ya. Oraya atması gerekiyor, atmıyor yani. Ya görünüyor orada yani. Onun anlattığı şey onu düşünmüyor değil. Büyük ihtimalle antrenmanda o kadar az tekrar ediyorlar ki o işleri. Yani onu oraya atsa oyun hızlanacak. Oyun bir yerden bir yere gidecek. E oyun dönüyor hakem tartışmasına. Doğru mu karar verdi, yanlış mı karar verdi, öyle mi oldu, böyle mi oldu? O onu o nedenle mi söylemişti, bu nedenle mi söyledi? Düzeltelim, onu o bağlamda söylemedi, şu bağlamda söyledi deniyor. Ben geçen hafta yoktu. Geçen haftanın bence e, gözden kaçanı, hani Jesus'un burada sportif başarı önemsizdir dediği şey doğru orası. Sportif başarı önemsiz. Şampiyon olsan da bir kıymeti yok. Üçüncü, dördüncü olsan da kimse kimseye ölçmüyor. Yani ülkenin en çok tek, e, teknik direktörü, maça çıkmış teknik direktörü Rıza Çalımbay. Oradan pay biçin işte olan bitene yani. Başımıza nelerin getirildiğine, nelerin götürüldüğüne pay biçin. Var mı oyunda bir gelişme? Yok. Liste var orada. Rıza Çalımbay en çok e, şey takım yönetmiş. E, bu oyunda böyle oynanıyor. Bu kadar. Rıza Çalımbay'ın ekseninde oynanıyor.
Ya spor, sportif gerçekliği yok.
Beğenirsen. Yok, gerçekte yok. Karşılığı yok çünkü. Şampiyon olsan da uluslararası bir karşılığı yok. Yedinci olsan da uluslararası bir karşılığı yok. Yok, antrenmanın yok. Antrenmanın olmayınca da herkese devrim yazdırıyorsun. Oyun süresini şey yaparsak, değiştirirsek devrim olur filan. Ne devrim ya? Kuralı değiştiriyorsun. Kuralla devrim olur mu ya?
Ya ne kadar kolay kullanıyoruz bu kavramları, tanımları. Ya bizden önce birileri bir şeyler yaptı. Ona ne diyeceksin ya? Dünyada bu kadar devrim oldu. Ona ne diyeceksin? Kuralı değiştirelim diyorsun, devrim yapmış sayıyorsun kendi kendine. Ya böyle şey olur mu ya?
altmış dakika, altmış dakika, dakikamız çalınıyor.
Ya bir şeyin çalınmıyor. Böyle devrim olmaz. Yani dışarı çıkan bir dahaki düdükte oyuna girsin demekle devrim olmuyor yani. Devrim bütün bu sistemi lağvetmek demek yani. Ya lağvettim, patlattım, bu sistemi patlattık, havaya uçurduk. Yeni bir düzen kurarsan devrim yaparsın. Buna talipsen devrim yaparsın. Para orada dursun, borç burada dursun, harcama orada dursun, devrim yapalım. Olmaz öyle devrim ya. Öyle devrim mi olur? Devrimi kimse talep etmiyor ki. Devrim yapıcıları vardır hayatın. Devrim yapan insanları vardır, grupları vardır, sınıfları vardır. Devrim öyle bir şey değil ki. Benim aklıma geldi, kuralı değiştirelim, devrim oldu filan. Böyle bir şey mi devrim ya? Yani ne kadar kolay yazılıyor, ne kadar kolay söyleniyor bunlar bu ülkede. Demedim mi ben sana deprem bitsin, deprem geçecek, bir düdük çalacak, her şeyi unutacak insanlar.
Ne konuştuysak oldu.
Bak ortalık yıkılıyor yani şu anda. Hakem orada karar verdi, bizim hakkımızı yendi, hakkımı helal etmiyorum, hakkım şöyle oldu. Şimdi var var diye yeri göğü inletenler çizgiyi çekenin çizgisini beğenmiyorlar. Ya anlattık size bunların böyle olmayacağını. Anlatıyorum, anlatıyorum, kendi kendim söylüyorum, kendim dinliyorum. Ya. Anlattım ya bunların böyle olmayacağını. Bunun adaletle, hukukla, hakla, doğrulukla bir ilgisi yok ki. Bu kazanmayla, kazanıp daha çok harcamayla, daha büyük zarar etmeyle ilgili konular bunlar. Ne var oyunda, beğendiniz mi? Yendik, tamam, yenen haklıdır. E peki öyle olsun. Yenen haklıdır. Geldi ilk maçını kazandı Ersun Yanal, yere göğe koyamıyordu kimse. O Ersun Yanal dokunuşu şu bu falan falan. Ne, ne oynanıyor ya sahada? Oynanan ne? Sahada oynanan ne? Allah aşkına ne oynandı sahada ya? Yani ben takım tutuyorum, benim takımım yendi, benden mutlusu yok. Ya bu oyunda mutlu olur mu insan? Ya bu oyun insanları tribüne çağırır mı bu oyunlar yani?